Selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün cumartesi günündeyiz. Yeni kodeksimiz geldi. Ben e, uyandıktan sonra bir spora gittim. Anca geldim diyebilirim eve. E, kodeks, yeni kodeksimiz var işte. Onun için açtım videoyu aslında. E, ben de bilmiyorum açıkçası ne olacağını ama sadece e, önceki yama notlarında, e, güncelleme notlarında e, kitle kontrol şeklinde, yani kitle kontrol uygulayarak kesebileceğimiz bir boss olduğundan bahsediyordu. E, birlikte göreceğiz şimdi. E, bunun da billboard'u var açıkçası. Bunu da tamamlamak istiyorum bir yandan. O yüzden beraber bir bakalım istiyorum diyebilirim. Hemen şöyle bir stage bir ile başlayalım. İlk başta üç tane stage'imiz varmış. İlk ikisi normal şey herhalde. Üçüncüsü direkt e, boss'un kendi kısmına geçmiş olacağız muhtemelen. İlk önce stage bir ikiyi bir halledelim o zaman. Hangi takımlarla gireceğiz ama onu. Bir kere B P S çok az olduğu için muhtemelen şu an herhangi bir takımla bile geçebilirim ben diye düşünüyorum. Ee, ama bir kere Hex olsun. Hem stun atabiliyor hem range uzun. Ee, ne alalım ki? İşte bilmiyorum cidden. Hem direkt birine item giydirmeyi unutmuşum. En son şeye vurmuştum da. Abyss bire. Birine item giydirmeyi unutmuşuz. Kime? Lobin'e. Lobin. Bunları da giydirmiş olayım da unutmayayım sonra. Tamam. Birden Inumi'yi alalım. Tankımız var. Magic damage ve de aslında neyse bir böyle girelim bakayım. Sage'i görelim birlikte. Zaten dediğim gibi zor olmaz muhtemelen. Hem B P S az hem şey. Ama boss'tan emin değilim açıkçası. Bunlar ne? He, C C efekti burada işe yarıyor herhalde. C C efektleri daha şey, e, daha fazla hasar yemelerini sağlıyormuş. E, kuşlar bu kenarlardan efekt topluyorlarmış. Bu efektleri boss'a götürüyorlarmış. Boss bunları e, corrupt ettiğinde, şey maksimum olarak topladığında yani boss skill kullanıyormuş. Biz herhalde bunları toplamalarını mı engelleyeceğiz? Yer değiştiriyorlar. üç tane topladılar şu an.
altı tane mi olacak o zaman? Top, total altı tane toplamalarını engelleyeceğiz galiba. Güzel. Zaten önemli olan kısım boss'un şeylerini anlayabilmek. Sonrasında, e, takımlar oluşturup halledebiliriz gibi. Şu anlık başka bir şey çıkmadı daha. Boss'a vurmamız gerekiyorsa şöyle bir Pretus koyalım. Bu boss damage vermiyor mu peki? O da soru. Kestik şimdi kuşları. Ne olacak? Bitecek mi bu stage? Galiba öyle şimdilik. Aynen, bu stage bitti. Garip açıkçası. altmış elmas verdi ha, iyi. Normale göre fazla. Ama stage sayısı az diye herhalde öyle oldu. Healer'a gerek yok şu anlık. Bir tane daha range karakteri alayım. Bunu alayım. Başka ne alınır ki buraya? Rol. Efekti veren şampiyon. Ama hasar da verecek aynı zamanda. İlla ki dediğim gibi, ya, söylemedim <laughs> daha tabii de. Dediğim gibi alışkanlık oldu video çeke çeke. Ee, şeyler olur, e, diye düşünüyorum. İlla ki takımlar oluşturulur yani sonuçta. Ee, beklenilen bir kodeks olduğu için, yani bilinen bir kodeks olduğu için çok da bir ne bileyim takım oluşturmada bir sıkıntı yaşanacağını düşünmüyorum ama, e, umarım şey gibi olmaz. E, bu bir tane fazmatel bir şey çık- gelmişti. Hem Conqueror boss'u hem de bu, e, Styx kalkan kırdığımız boss'un birleşimi şeklinde gelmişti. Bu ona benzemiyor. E, daha çok yeni bir farklı boss gibi yani. E, yeni boss'ları tabii takımlar oluşturmak daha zor. Çünkü bilmediğimiz bir ne denir? Bilmediğimiz efektler, bilmediğimiz yetenekler.
O az önceki bahsettiğim işte iki boss'un birleşimi olan stage'de de şey, iki boss'u daha önceden bildiğimiz için daha kolay takım oluşturmuştuk ama orada da bir bug olayı olmuştu. Ee, Lucius ve Kamet orayı bozmuştu açıkçası bir bug yüzünden. Ee, Lucius ve Kamet'iniz yoksa çok yüksek puanlar alamamıştınız. Ama varsa çok yüksek puanlar alabilmiştiniz. Bakalım kimler nelerle girmiş. Bu ne oğlum ya? Gel beni de A beş yap. A beş. Io var, Io var. Lady Alexandra. Aynen. Çok iyi. Beelzebub, Mary. Biz de kendimize buradan yakın bir takım seçelim. Ya bir kere şu üçü kesin bizde de olacak. Onun dışında Anora'yı kullanabiliriz. Beelzebub'umuz yok. Ee, açıkçası. Beelzebub yerine başka bir şey kullanan yok mu? Herkeste de Beelzebub varmış. Bu, bu arada muhtemelen üç S yapamayacağız gibi duruyor şu anlık. Çünkü otuz kişi yapabilmiş hem hem de yapanların hepsinde Beelzebub var. Bize şu an en yakın takım bu. Onda da Beelzebub'umuz yok bizde. Ee, karakter olarak. Beelzebub olmadan onun yerine ne alabiliriz? Hmm. Tut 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 tut. Ne oğlum, herkeste cidden var mı ya? Bir kişi de öyle yok. Bir burada yok. Onda da Lady Alexandra var. A beş Io var var. A üç Lady Alexandra. A dört. Ya bunlar nasıl alıyor bu kadar ç- şeyi ya? Apex coin'i. Çok acayip. Aha. Nasıl bir takım? Mary, Razak. Razak A beşimiz var. Bu takımı beğendim. Bu takımı yapabiliriz. Boreas'ımız A üç değil ama e, hallederiz bir şekilde. Bakalım. Io var. Hex, Silas, Razak, Mary. Io var. Hex, Silas, Razak, Mary. Boreas tabii ki. Mary burada. İlk. Bunlara bir item giydirelim tabii ki. Sana bunu veriyoruz. Ee, artifact olarak havadaki düşmanlara vurduğu için gerçi o fark etmiyor ki ya. Bunu kendi artifact'ini verebiliriz herhalde. Mi? Verelim. Olsun. Kalsın böyle. Hex tamam. Razak'a bir item verelim. Ee, Bunu verebiliriz herhalde. Razak'ın kendi artifact'i vardı ama nasıl yaparız? Alayım. Değiştireyim şuradan. Ne düşüyor? Daha biraz düşüyor ama çok problem değil gibi sanki. Bunu unutmayalım da değiştirmemiz lazım tekrardan. Ee, Mary'nin itemleri zaten normal itemleri. Belki H P gidebiliriz. Buna da bir tane daha Kigiri'nin setini verelim. Dediğim gibi A üç değil bu ama, e, hallolur belki, umarım inşallah. Şu anlık takım böyle bir deneyelim. Bir deneyelim bakalım. Ama burada stun atan, gerçi Mary Boreas var stun atan. E, C C uygulayan yani. Dizilimi nasıl yapacağız? Dizilimi nasıl yapacağız? Böyle bir X koysak. Boss'a vuruyoruz mu? Boss'a vuruyormuşuz. O zaman Silas'ı da böyle koyayım. Böyle bir, bir dizilim yapalım bakalım ne işe yarayacak. Nasıl olacak. Razak'ı niye koyduk mesela? Ultisini kaçırdı bu direkt. Çok kuş çıkarıyor ya. Sıkıntı. Yani autofight haricinde zaten yetenekleri sürekli basacağız herhalde burada. O yüzden eee, şey yapmak istemiyorum açıkçası ama Razak yerine muhtemelen başka bir char gireceğim onun yerine. Ben Razak'ın bir işe yaradığını düşünmüyorum açıkçası. Ama yarıyor mu? Yarıyormuş sanki. Yarıyormuş galiba harbiden. Fark ettirmeden fark ettirmeden vuruyor herhalde. Mary önemli ama bence. Mary'nin şu kuşları tutması şurada ile. Hex'in damage'ı da iyi. Ama e, fight'ta ne oldu hakkında en ufak bir fikrim yok bu arada.
Öyle oluyor bir şeyler yani. Aha zehir yedik. Galiba öleceğiz birazdan. B alabildik. <laughs> Vay be. Evet, Mary öldü. Razak da öldü. Varias da öldü. Galiba burada öldük dediğim gibi. Biraz daha yüksek H P mi giydireceğiz acaba? Kaçıncı takım bu ya? Tekrar bakayım. Biraz daha alttaydı galiba. <coughs> Burada. Tamam, hepsinde bir şey yok. Yasa kendi artifact yerine bunu koymuş. Razak'ta kendi artifact'i var. Soulbound Arcana seti. Ki daha iyi. on sekiz K hata var. on beş. Oh, he, atak mı yedireceğiz acaba? Atak çok atak bu arada. Silas'ınki de daha fazla. Adamın atakları benden daha yüksek galiba total olarak. Yovar'ınki düşük biraz. Galiba biraz daha atak giydirebiliriz sanki. Ama çok yüksek atağı olan da bir setim yok ki. Burada var işte. Retus'ta. Bu muydu Razan seti? Ne gitti ki bu ya? Burada. Kratus'tan alalım bakalım. Biraz biraz daha verebilir miyiz? Brit. Senin setini verelim de H P'si çok düştü. Tek yer mi?
Sen belki daha iyi olursun. Bir daha deneyelim bakalım. Pazar bu arada vuruyor ya. Bir buçuk milyon falan vurdu az önce kuşa. Boşa gitmese daha iyi de. Cık, yine kaçırdık ya. Sanki oto it kullanması daha iyi. <laughs> Bakalım en fazla ne kadar alabileceğiz. Biraz deneyeceğiz galiba bunu. Takım bulmak veya, e, iyi itemleri bulabilmek anlamında. Sanki az öncekinden yüksek alabilecek miyiz? B, B plus almıştık galiba. Galiba yine sıkıntılı durumdayız mı? Sanki. Aa, Kostu gitti lan Razan. Ulti basacaktım. Ah be. Ne aynısını aldık. Ölecek şimdi o da.
Zor bayağı sanki ya. Baksanıza. Galiba e, kuş, yani kuşların özelliğini bilsek bile bir şey değiştirmez sanki fight anlamında bize. E, Razak'ın ultisiyle Razak'la Mary'i karşı karşıya koysak. E, Mary ulti attığında Razak ulti atabilir o zaman. Sanki öyle daha iyi olabilir. Bir de Mary'i kenara koymak istiyorum. Ultisini sadece kuşlara bassın. Razak'ı böyle koyayım. E, Boreas bu tarafta olsun. Hex bu tarafta olsun. Yovar'ı da boss'a boss her türlü vuruyor galiba zaten de. E, ama bu sefer şeyi koyamadık. Silahsı koyamadık. Karşı karşıya koymamıza gerek var mı? Yok sanki. Seni buraya, seni buraya, seni buraya, seni buraya koysak. Razak'ın ultisini tutmak çok zor. Ha, boss'a vuruyorlar zaten kenarda ya. Ben niye öyle bir şeye girdim ki? Buradan da vuruyorlarmış boss'a. <clears throat> Taşıma artık kral. Yani şu anlık galiba e, bu takımla en fazla yine aynısını alabileceğiz gibi duruyor açıkçası. E, biraz zor. Bilmediğimiz için muhtemelen yine dediğim gibi ama Mary'i Razak'ın sağına almam daha iyi olurmuş. Çünkü mesela burada stun yiyorlar. E, Mary stun atınca ama <laughs> Razak veya Hex vuramıyor. O yüzden boss'a yakın değil de şu damage vurabilecek karakterleri boss'a uzak koymak daha mantıklı olabilir. Bir ihtimal. Şu an daha bile kötü almış olabiliriz galiba sanki. Bir tanıtım gibi olmuş olsun bu video o zaman. Ee, biraz daha iyi takımlar ortaya çıkınca ee, daha farklı denemeler yaparız diye düşünüyorum. Ama şu anlık sanırım dediğim gibi elimdeki en iyi takım bu. Belki Razak yerine başka bir şey olabilir ama A beş Razak sonuçta. Belki Nyx olabilir bu arada ya. Nyx'i kullanabiliriz sanki. Moblar stun yemediğinde çok az damage yiyorlar. Ee, stun yediklerinde yani C C efekti altında olduklarında da güzel damage yiyorlar. Bu işte bir buçuk milyon veya hasarlarının yettiği durumu görüyorsunuz. Bazen sekiz K, bazen beş yüz K falan vuruyorlar. Mesela bir buçuk milyon vurdu Razak stun yediği için. Ee, stun yediklerinin önemi buradan geliyor muhtemelen. Ee, Beelzebub karakteri de galiba stun atıyor. Bu kadar kullanılması sebebi o olabilir. Ee, o yüzden kullanılıyor olabilir yani. Ee, Hex zaten stun atan, atabilen bir karakter. Ee, Mary'i biliyorsunuz. Boreas'ın da öyle bir yeteneği var. Kendisinden dolayı, Freeze'den dolayı. Başka bir şeyler daha eklenebilir gibi duruyor ama. Yani dediğim gibi biraz yerine başka bir şey daha eklenebilir gibi sanki. Mesela ne olabilir?
Ee, belki Lynx olabilir. Ee, yine bir freeze atan karakterlerden. Bu arada A'ya geldik bu dizilimle. Tahmin ettiğim gibi oldu biraz. Belki S S'ye çıkar mıyız? A plus'tan sonra S'ye çıkma ihtimalimiz var sanki. Tabii ölmezse karakterler. Umarım. Tamam. S'ye çıkıyor muyuz? Haydi. Biraz daha vurun. Yok, öleceğiz burada. A plus olabildi. <laughs> Mary'e biraz daha H P giydirirse olabilir. Dediğim gibi. Yani yüksek H P burada daha çok iş yapar sanki. A plus alabildik. Dediğim gibi ama S'e falan çıkabiliriz sanırım. Ee, biraz daha uğraşsam. Hem item halletsek. Ama dediğim gibi zor duruyor. Stun efekti cidden önemliymiş. Ee, belki Maul iş yapar mı? Karakterlerin hepsi aynı damage vurmuş neredeyse. Hex'in bu kadar az atmasının sebebi ne ama? Sanki az Hex'in vurduğu hasar. D ikiye girmişiz A ile. Bu kadar düşük ki şeyler, e, puanlar. Hex'in aslında Hex'im A üç olsa çok daha uzun sürecek ki ultisi. Belki o zaman daha hoş olur mesela. Buradaki Ivar niye bu kadar fazla hasar atmış? A iki olduğundan ve kullandığı artifact'ten ötürü mesela bu ne kullanmış? Burada hasarı çok düşük. Bu ne? Burada ne kadar hasar? seksen dört milyon. E K işte neyse. Total olarak hangi artifact kullanılmış onu merak ediyorum Yavar'da. Spirit Siphon'dan gördüm birkaç tane. Burada da Spirit Siphon. Burada kendi artifact'i. Burada kendi artifact'i. Burada A beş zaten. Oha, bu nasıl takım ya? Bu ne? A beş Iovar, A beş Hex, A iki Alexandra, A beş Ajax. Fena. Bu ne? Inspiration Slow veriyormuş. Ee, Vulnerability veriyormuş. Bir de Inspiration veriyor dediğimiz gibi. Putrefy'lar ne yapıyor? Bir şey yapmıyormuş. Şimdilik böyle bir e, şey olsun dediğim gibi. E, başka güzel takımlar buldukça zaten video atarım muhtemelen. E, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.